Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz kıldıktan sonra yapılan tesbihat ve zikirler, namazın, namazı eksik bırakacağımız düzeyde bir parçası mıdır soruluyor. Namazdan sonra üç defa estağfurullah demek, Ayetel Kürsi okumak ve Allahümme entes selamu minkes selam tebarekte ya zel celal vel ikram demek. otuz üç defa Subhanallah, otuz üç defa Elhamdülillah, otuz üç defa Allahu Ekber demek. İhlas suresini okumak, Felak suresini okumak, Nas suresini okumak, farz namazlardan sonra asgari yapılması gereken sünnet zikirler, tesbihattır. Ama bunlar namazın farzlarından, vaciplerinden değildir. Bu saydığımız şeyler yapıldığında ilave bir sevap kazanılmış olur. Ruh terbiyemiz, nefis terbiyemiz açısından iyi bir iş yapılmış olur. Ama namaz bunlarla tam olur. Namazın farzlarından birisi gibi bir boşluk doldurmuş olurlar demeyiz. Sünnettir, müstehaptır, fazilettir, sevaptır, kazançtır deriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.